Geçtiğimiz günlerde P&G Beauty ana sponsorluğunda Elle Style Awards 2024'teydim. Saçlarım gece boyunca ışıl ışıldı. Peki nasıl mı? Tabii ki Pantene Hydra Glow serisiyle. Önce Pantene Hydra Glow şampuan ile saçlarımı nazikçe temizliyorum. Ardından saç kremi ve tabii ki maske. Saçlarımın nemini geri kazandığını şimdiden hissedebiliyorum. Üstelik saçlarına 24 saatlik saç bakımı sağlayan kuru saç uçlarına elveda serum ve gece serumunu istediğin her yerde saçlarına uygulayabilir, sağlıkla ışıldayan nemlenmiş saçlara anında kavuşabilirsin. Geçtiğimiz günlerde P&G Beauty ana sponsorluğunda Elle Style Awards 2024'teydim. Saçlarım gece boyunca ışıl ışıldı. Peki nasıl mı? Tabii ki Pantene Hydra Glow serisiyle. Önce Pantene Hydra Glow şampuan ile saçlarımı nazikçe temizliyorum. Ardından saç kremi ve tabii ki maske. Saçlarımın nemini geri kazandığını şimdiden hissedebiliyorum. Üstelik saçlarına 24 saatlik saç bakımı sağlayan kuru saç uçlarına elveda serum ve gece serumunu istediğin her yerde saçlarına uygulayabilir, sağlıkla ışıldayan nemlenmiş saçlara anında kavuşabilirsin. Geçtiğimiz günlerde P&G Beauty ana sponsorluğunda Elle Style Awards 2024'teydim. Saçlarım gece boyunca ışıl ışıldı. Peki nasıl mı? Tabii ki Pantene Hydra Glow serisiyle. Önce Pantene Hydra Glow şampuan ile saçlarımı nazikçe temizliyorum. Ardından saç kremi ve tabii ki maske. Saçlarımın nemini geri kazandığını şimdiden hissedebiliyorum. Üstelik saçlarına 24 saatlik saç bakımı sağlayan kuru saç uçlarına elveda serum ve gece serumunu istediğin her yerde saçlarına uygulayabilir, sağlıkla ışıldayan nemlenmiş saçlara anında kavuşabilirsin.